Atmaya tenezzül etmiyorum. Çünkü jonglör gerçekten yetenek gerektiren ve uzun yıllar çalışılması gereken bir şey olduğunu söylemiştik.
Bir şey söyleyeyim, siz ne demek istiyorsunuz yetenek gereken derken?
Ben onun yerine <laughs> yani yeteneğinizin olup olmadığını bilemiyorum.
Ben yapamaz mıyım?
Benim oğlum 3 yaşında başladı. Babadan gelen bir şey. Babanız jonglör mü? Değilse yani sunucu olduğunu düşünebiliriz.
Hayatım bu krallık gibi bir şey değil ki.
Sunucu, hayır, hakikaten.
Babadan oğula geçen bir şey değildir. Bu yetenektir. Ben de yaparım.
Şimdi sizin yeteneğiniz güzel konuşmak, etkili konuşmak.
Yeşim Hanım galiba 5. etapta olmak istemiyorsunuz.
Şimdi bir dakika.
<laughs> Galiba 5. etapta olmak.
Ay kesinlikle olmak istiyorum. Olmak istemez miyim? Bir şey
Tam ne yapacağız? Ha tavşan. Ne bu?
güzel alkışlıyor. Selam veriyor. Hani böyle torpil yapın artık falan diyor.
Tavşandan torpil. Siz toptan tavşan mı yaptınız?
Niye olmasın? 62'den tavşan yapıyorlar ya. <laughs> Farkında değil misiniz Kamil Bey?
Bu toptan mı? Bakabilir miyim şimdi?
3 top. Hayır bakamazsınız tavşana.
Ay, bir şey çekiyorum bir de kulağından. Ay kopacak zannettim. Peki tamam efendim.
3 toptan gördüğünüz gibi tek tavşan çıktı.
3 toptan. Evet onu da gördüm. Enteresan.
Daha neler var?
Bakalım ne olacak efendim. Evet hep beraber görüldü üzere bir sonraki etaba 5. etaba gidiyoruz. Bakalım neler olacak. Evet kelime zincirinde 5. etapta zincir kelimelerdeyiz ama ondan önce sevgili Yeşim Hanım'ın bir fikri vardı efendim. OBÜS grubunu babalama mahiyetinde bir <laughs> hareketle ki bu hareketi de Nurşen Hanım'ın kullanarak yapacağını düşünüyoruz ki öyle duruyor. Nurşen Hanım gerçekten komik duruyorsunuz. İlk önce bunu söyleyeyim.
<laughs> Hiç de komik değil. Ama Nurşen çok hızlıdır ve...
Siz de mi bir sunucuya gider yapmaya başladınız? <laughs> Ne yapacaksınız şimdi?
Ya ben yapıyorum.
Yani bu işe yarayacak mı efendim?
Şöyle, evet kelime zincirinde biraz enerjiye ihtiyacımız var. Nurşen'den destek almam lazım. O yüzden onun beynini, kafasını biraz karıştırmam lazım. Dolayısıyla diğer isteyen arkadaşlara da yardımcı olabilirim bu konuda, hani daha fazla olsun diye.
Anladım. Arkadaşınız var mı normal hayatta?
Çok.
Çok tamam.
Çok ama dostum derseniz az miktarda.
Hani bunu sayılı diyorsunuz.
Evet. Nurşen en iyi dostumdur bu arada.
Hemen de ironi. Çok güzel. İnşallah öyledir. Dostunuz olarak da kalır diye düşünüyoruz.
Evet.
Buyurun efendim.
Görüyorsunuz. Herkes görüyor.
Evet.
Nurşen'cim hazır mısın?
Nurşen Hanım görüşürüz.
Şöyle biraz beynini <laughs> şöyle bir adios yapalım.
Adios neymiş? Adios yaptık. Ana.
Hadi güle güle diyelim. Uhu. Yeterli mi sizce? Biraz daha döndürmek gerekir mi bu kafayı? Bir dinlendireyim. Geldi mi? İlhamın. Tamam, biraz daha devam edelim.
Terse döndürebiliyor muyuz?
Biz böyle...
Terse döndürebiliyor muyuz?
Tabii ki döndürebiliriz.
Döndürelim mi?
Terse döndürelim.
Terse döndürelim. Normale dönsün bari kadıncağız.
Ay, ya normal dönmesini istemiyorum.
Ters olmaz, olmaz Yeşim.
Ben daha akıllı olmasını istiyorum. Yok,
Daha
Terse döndürme bence.
sağa doğru. Hadi bakalım.
burnu bayağı sürtüyor.
Ya menajerime yeter ama bu kadar eziyet değil mi?
Şey.
Bir alkış alalım, teşekkür ederiz.
Ay kurban olayım ben size ya. İnşallah bu kafa çevirme işe yarar diyorum.
Biraz da yarışalım.
1100
İnşallah.
Yarayacak.
puandasınız.
İnşallah yarayacak.
Evet efendim, hadi bakalım gelsin benim güzel sevgili zincir kelimelerimin ilk turu.
Evet, bu sefer nereden başlayacağız? Televizyonla başlayıp ücretiyle biten ve Mavi Masa'nın ilk olarak başlayacağı turdayız. İşte geldi yukarıdan mı aşağıdan mı sorusu.
Yukarıdan.
Yukarıdan devam edelim dediler. Televizyonu tamlayacağınız ilk kelimeyi de hemen harfiyle beraber. Evet geldi S. Televizyon S. Sıfat tamlaması, isim tamlaması, ikileme, deyim her şey olabilir. Durum da olabilir. Aslı söyleyecek söyleyecek gibi durdu. Sonra
Sehpası.
sehpası mı acaba? Çok güzel, televizyon sehpası. Evet, bu etapta her kelime 500 puan. Hemen soruyorum, yukarıdan mı aşağıdan mı?
Yukarıdan.
Yukarıdan devam edelim dediler. Hemen üçüncü kelimemizin ilk harfini açtık. Sehpa kelimesini tamlayacağımız kelimenin ilk harfi çıktı. Ö. Sehpa Ö. Neyi?
Örtüsü.
Örtüsü dedi Aslı, hiç uzatmadı ve işte sehpa örtüsü mü? Evet. Aslı kendi bile şaşırdı. Aman Allah'ım, bunu da bildik. Ne kadar güzel. Demek ki 8000 puana kadar çıktık. Nefis dedi. Bu arada durup dururken Nurşen Hanım'ın kafayı çevirdik. Allah'ım boşa mı gitti benim kafayı çevirmek dedi.
<laughs> Hayır tabii ki yani avantaj onlarda olduğu için biz de biliyoruz ama.
Yeşim.
Zinciri çok güzel yakalıyorlar.
Evet yani o avantaj onlara geçtiği için şu an cevap veremiyoruz.
Evet, yakalıyorlar. Önemli olan devam ettirmek.
Tebrik de ediyoruz ayrıca.
Unutmayın. Devam ettirmek. Alt üst hangisi?
Üst üste devam üst.
Evet.
Yok. Var. Tamam. Ya her şey olabilir ya ama. Anladım yani. Üstten gelmezsek kayboluruz yani.
Çocuklar üstte altta bu kadar takılıyorsanız mahvolduk.
Üst üst. Üst.
Cevap veriyoruz üst.
Üst çok güzel. Bakalım üst mü? Bakalım üst mü? Bakıyoruz. Evet, üstmüş. D ile başlıyor. Örtüyü tamlayacağımız D. Acaba hangi kelimeyle tamlayacağız?
Biliriz tabii ki ama yani değil.
Hop! Aslı.
Başka bir şey yok.
Danteli.
Evet, çok güzel yaklaştınız. Gerçekten harikulade. Örtü danteli bugüne kadar duyduğum en garip tamlamalardan biriydi. Dedim hepsini yıktım ve hepsi bana inandı. Çok da hoşuma gitti. Acaba örtü danteli mi? Örtü danteli, dantel örtüsü mü acaba? İkisinden biri. Tabii ki değil. Zincir size geçti. Çok büyük şans. Hemen yanına bir tane daha kelimenin yanına bir harf daha ekledim. Örtü. Anneanneler, anneanneler birbirlerinden alırlar.
Evet.
Bunun melodisini çalsana mı? <laughs> Bak kafa karışmış. <laughs> Bilinir efendim. Onlar çoktur şey yani. Anneanneler falan. Birbirlerinden alırlar. Siz yapmaz mıydınız? Benim annem hala yapıyor.
Yani o televizyon örtüleri yaptık tabii ki de.
Çalarlar masanın.
Bu de yani.
Böyle televizyonların üstünden bir sizde de olur muydu?
Yarısı gözükmez televizyon.
Görünmez. O şeyi de birisi başka bir komşu beğenince ona bakar, onun aynını yapar.
Aynısını.
Hatta çalar onu ben alayım falan denir. İşte ona deniyordu o.
Ne bu ya?
Televizyon örtüsü.
Ben de ben.
Neyi acaba? Örtünün neyidir o?
Biz burada
Şekli şemali yani.
Dekoru. Dekoru.
Dekorudur tabii. Başka neyi olacak ki? Tabii ki dekorudur.
Ay evet ya.
Sizi 500 puan daha kazandıracak. 1600'e fırlayacaksınız. Çok güzel bir yerden girdiniz. Örtü dekoru.
Artık bilmiyorum.
Erkan'ın sinir olduğu şey.
Bayağı ama dekoru gerçekten iyi buldunuz. Çok da güzel oldu.
Hiç sevmem.
1600 puana çıkıyor takımımız. Döndüm işte hemen elini hemen yanına bir tane daha yapıştırdım.
Ya şey yapıyor ya. Bravo.
Yapıştırdım.
Harp neymiş bakayım?
Neymiş acaba? Çıktı şekil.
Desin.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Nurşen Hanımcığım. Gerçekten harikasınız.
Deseni.
Deseni mi? O kadar şekil şemal dedim. Birbirinden alırlar dedim.
Babaanne dedin, doğru söylüyorsun.
Neyine, başka neyi vardır ki? Deseni vardır yahu.
Ben de senin mi çevirsem kafayı biraz? Hep beraber bir.
Acaba desenim. Bence de Nurşen Hanım, Yeşim Hanım'ın kafayı çevirme zamanı.
<laughs> Hep beraber çevirelim, belki yerine gelecek.
Deseni mi? Aslı son derece emin. Artık bu da olmazsa yuh der.
Evet evet.
Demedi. Çok güzel oldu. Yukarıdan mı deseni, aşağıdan mı deseni?
Devam. Cevap veriyoruz. <laughs> Yukarıdan.
Yukarıdan.
Yukarıdan dedik. Hemen yukarıdan ilk harfimizi açtık. Desen T'si. Bu çok bilinen bir şeydir. Hele analitik zekada okumuş çocuklar olarak da çözersiniz diye düşünüyorum.
Tasla.
Desen taslağı. Çok güzel. Desen taslağı mı acaba? Teknik olarak okullarda var değil mi böyle kullanılan bir terimdir bu?
Uydurduk biz.
Ha? Yoksa uydurmuş olabilir misiniz?
Yani o da o da.
Taslak mı acaba yoksa başka bir şey mi çocuklar? ERKAN, Yeşim, NURŞEN. Taslak mı acaba?
Konuşmayalım mı? Bence değil.
Sence değil mi?
Neyse ikinci harf yok.
Hemen bakalım efendim. Değilmiş, yanına hemen bir harf koyduk. İşte mavi masa, zincir. Buradan yürürseniz bir sonraki zincire de devam edeceksiniz.
Tasarımı.
Tasarımı mı acaba?
Ben de onu düşündüm. Yani çok yakın birbirine cevaplar ama.
Sence tasarım mı Aslı?
Galiba öyle.
Galiba dedi. İşte bugüne kadar yaptığı sunucuya giderin de cezasını çekmiş oldu. Üzüldü, üzüldü, üzüldü. Ve işte desen ta...
Hadi.
Tasarımı.
Ah.
Çok güzel.
Tamam, zincir kırıldı.
Zinciri tamamladınız. Gerçekten tamamladınız.
Çok sevindim hemen.
Bunu devam ettirip sonrakine de devam ederseniz ortada yaklaşık 5000 puan olacak.
Yani.
5000. Biz kaç? 1600 olsun.
Yaklaşabilirsiniz en azından. Hadi bakalım geldi. Harfimizi açtık. Tasarımı ve ücretiyle hop tamlayacaksınız. Hem K ücreti hem de tasarım K'sı. Neye acaba? Tasarım içinde yapılan bir hadisedir ya bu. Bunun içinde gidilir bazı yerlere. Nerelere gidilir?
Kermes ücreti. Kullanım.
Tasarım kermesi, kermes ücreti diyorsunuz.
Kullanım.
Bakalım. Tasarım kermesi.
Tasarım.
Tasarımcılar toplanıp kermes yapıyorlar. Garip.
Yani bir
Tasarım kermesi dedik artık. Bakalım tasarım kermesi mi?
kermes ücreti.
Böyle bir şey olursa şu noktada bu işi bırakırım. Hoppa, değilmiş.
Ama tasarımcıların hepsi kermesini sergileyebiliyorlar.
Ben bugüne kadar tasarımcıların yaptığı kermes görmedim. Ku çıktı, tasarım dedi. Aslı dedi ki ha ha ben bunu biliyorum.
Kursu.
Kursu dedi, tasarım kursu kurs ücreti olarak da tamamlanır mı acaba dedi. Çok da güzel şans geldi. Sonra da niye kaldık 1100'lerde 1600'lerde?
Olsun, yeter yeter.
Tamam, cevap vermeyin bana. Yeter artık. <laughs> O çocuk bak en sonunda rahat rahat oturmuş, ayak ayak üstüne de atmış.
Ayağım yoruldu.
Canım benim. Bu ne diyorsun bu ailenin başarısı, bugünkü güzel üstün performansı konusunda?
Bizim paramız çok, boş ver.
Oh, hadi bakalım.
Ne koparırsak kârdır bundan sonra.
Televizyon sehpası, sehpa örtüsü, örtü deseni, desen tasarımı ve tasarım kursu mu?
Kursu.
Evet.
Ve tasarım kursu, kurs ücreti sizi tam 9000 puana, şahane bir puana gerçekten çıkartıyor. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Şu anda ne düşünüyorsunuz eğer kazanırsanız, bu parayı daha da yükseltirseniz ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Tiyatroya destek, tiyatro.
Abi tiyatroya destek çok güzel bir şey. Yabancı dil biliyor musunuz?
Evet. Evet.
Çok güzel. Dörtlü yabancı dil bonusumuz var. Onu bir alalım isterseniz.
O nasıl oluyor?
Bu ne dediniz? Ben de şu anda uydurdum.
İngilizce soruyorlarmış.
Bunun hiç böyle bir şey yok.
Ha, bir an korktum.
Dörtlü yabancı dil bonusu geliyor. İşte üçümüz de yabancı dile hakimiz. Bulanıkla başlayıp açacağıyla biten S ve Ş'de iki tane kelime. Hemen biliyorum.
Evet.
Ben biliyorum dedik ve süreyi durdurduk. 25 saniyede durdu. Çok güzel.
Bulanık su, su şişesi, şişe açacağı.
Bence doğru.
Çok güzel.
Garanti.
Harika gittiniz. 9400'e fırladınız. Çok da güzel oldu. Evet. Şimdi zincir sizde. Hadi Yeşim Hanım. Nurşen Hanım ne olur kafayı
Ne?
Ne yapacağız?
çevirdik.
Ne?
Zincir gelecek bir tane daha. Siz başlayacaksınız.
Gelsin.
Biz başlayacağız
Ha tamam.
Hazır mısınız?
şimdi, sıra bizde.
Yani biz hazırız. Bekliyorum oraya gel.
Hadi gelsin. Yeşim Hanım'ı kızdırmayalım. Hemen gelsin zincirimiz. Hemen hızlanalım biraz. Geldi benim güzel zincirim.
Kandil.
Kandille başlayıp ilanıyla biten kelimenin üstten mi alttan mı tamlanmasını istersiniz?
Üstten.
Üstten dedik, hemen açtık sevgili ikinci kelimenin ilk harfini. K ile kandil G dedik. Düğmeye basar gibi yaptınız. Hiç gerek yok dedim ben size.
Gecesi.
Kandil gecesi. İşte 500 puan. Yukarıdan aşağıdan?
Yukarıdan.
Yukarıdan devam edelim dedik. Kimseyi konuşturmuyor gerçekten Yeşim Hanım.
Ay özür dilerim ya.
Ya hayır, özür dilemeyin.
Kaptırdım ama.
Zaten siz efendim grup lideri olarak konuşacaksınız. M. Gece M'si. Neyi?
Mevlüdü.
Gece mevlüdü mü? Gece mevlüdü diye bir şey var mı?
Kandil gecesi mevlüt okuyorlar ya.
Anladım da gece mevlüdü diye bir şey var mı bilmiyorum.
Gece de
Kandil gecesi vardır.
Gecesi. Ha gece mevlüdü. Pardon, oradan tamlayacaktık gece.
Oradan hiçbir aman ben uydurayım, aman ben yok bir şey yapayım. Acaba öyle mi?
Ay eminim şimdi bunu izleyenler ay ne kadar bilmiş bu falan.
gece.
Değilmiş, hemen döndüm, yanına da bir harf yapıştırdım. Puan yükseltebilirsiniz.
Buna cevap vermiyorsunuz.
A'ya geldiniz. Gece ma. Gece ma.
Bence.
Matinesi.